Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar. Benim adım Tahir. Rize'nin merkezine yakın bir köyde doğdum. Dedemin babası, dedem ve babam üç kuşaktır köyümüzde cami imamı olarak görev yapıyorlar. Ben üniversiteyi kazanınca köyümden ayrıldım. Babam her ne kadar gitmemi istemese de o köyden, ailemden ve dini kitaplarla dolu evimden kopup kendime yeni bir hayat kurmak, farklı hayatlar deneyimlemek istiyordum. Üniversitede hem çalışıp hem de okuyacaktım. Zaten bayağı bir birikimim de vardı. Annemin gözyaşları, babam ve dedemin nasihatleri derken zor bir vedanın ardından nihayet otogara vardım. Daha önceden ayırttığım biletimi kestirip Bursa'ya gidecek olan otobüsün muavine valizlerimi teslim edip otobüse bindim. Yol boyunca okuyacağım bölümü, bir daha dönmek istemediğim köyümü, bana yıllarca dini bilgileri zorla dayatan ailemi düşündüm. Onlara hem kızıyor hem de üzülüyordum. Dedem, babam, annem sürekli ilahiyat bölümü okumam konusunda baskı kuruyorlardı. Oysa ki benim hedefim ve ideallerim farklıydı. Neyse ki girdiğim bu yol ve bindiğim otobüs beni hedeflerime yaklaştıracaktı. Bu düşüncelerle arkama yaslanıp gözlerimi kapatarak kendimi uykunun güzel kollarına bıraktım. Bir dinlenme tesisinde mola verince muavinin omzuma dokunmasıyla uyandım. Otobüsten inip ihtiyaçlarımı giderdim. Ardından bir bardak çay ve atıştırmalık bir şeyler aldım. Sakin bir yer seçip oturdum. Çayımı yudumlarken yetmişli yaşlarda bir amca, müsaade varsa oturabilir miyim evladım dedi. Tabii deyip buyur ettim. Amcaya atıştırmalıklarımdan ikram edip bir sigara yaktım. Sigaramdan içerken amca benimle sohbet etmeye çalıştı. Nereye gidiyorsun? Okuyor musun gibi sorular sordu. Sorularını cevapladıktan sonra evladım senden bir şey rica etsem. Gidip bana da bir bardak çay alır mısın? Kuru kuru bisküvi yemeyeyim dedi. Tabii amcacım diyerek hemen yerimden doğrulup çay ocağı bölümüne geçtim. Tam çay alıp parasını öderken bir kıyamet koptu. Arkamı döndüğümde hızını alamayan bir araç dinlenme tesisinin bahçesine daldı. Tam da benim oturduğum masanın olduğu yere girdi. Masalar, sandalyeler paramparçaydı. Herkes oraya koştu. Tabii ben de. Yanımızdaki masada iki adam oturuyordu. Onlar hafif yaralıydı ama amca ortada yoktu. Burada bir amca oturuyordu. Gördünüz mü? O nerede diye sordum. Öyle birini görmediklerini, benim tek oturduğumu söylediler.
Tesise dalan adam da yaralıydı. Polisler, ifadeler derken kamera kayıtlarına bakıldı. Ben tek başınaydım. Ben orada şok içinde dururken muavin gelip gitme vakti. Zaten geciktik dedi. Tamam tamam geliyorum diyerek otobüse bindim. Kafamda binlerce düşünce vardı. Acaba o konuştuğum kimdi? Hızır Aleyhisselam olabilir miydi? Başıma gelecek olaylardan beni korumuş muydu? Bu soruların cevaplarını hiçbir zaman bulamayacağımı çok iyi biliyordum. Yaşadığım şokun etkisindeyken uyumadan düşünerek yolu bitirmiştim. Kayıt mayıt işlemleri derken bayağı zorlansam da sonunda okula ve yurda kaydımı yaptırdım. Ancak yaşadığım olay beni çok etkilemişti. Hem Onur yüzlü amca hem bu korku hafızama yer etmişti. Okula ve yeni hayatıma adapte olmaya çalıştığım dönemde yaşadığım olayı unutmuştum. Yurt beni boğuyordu. Kendime üniversitenin yakınlarına küçük eşyalı bir daire tuttum. Yarı zamanlı bir işe de girince düzenimi oturtturmuştum. En yakın iki arkadaşım Faruk'la Kubilay da sık sık benim evime geliyorlardı. Tek eksiğim bir kız arkadaşım olmamasıydı. Yakışıklı ve düzgün fiziğe sahip olduğumdan kızlar etrafında pervane olmalarına rağmen etrafındaki kızlar ilgimi çekmiyordu. Çünkü hepsi birbirinin aynısıydı. Makyajdan yüzleri görünmeyen, düzgün cümleler kuramayan, tek dertleri güzel giyinip dikkat çekmeye çalışmalarıydı. Ben gerçekten aşık olmak istiyordum. Bir gün okula çok yakın olan bir kafede kahvemi içip ders notlarımı kontrol ederken masama bir kız yaklaştı. Pardon, kaleminizi kullanabilir miyim dedi. Tabii deyip kitaplarımın yanındaki kalemi aramaya başladım. Hay Allah, şimdi buradaydı derken kızın yüzündeki tatlı bir gülümseme oluştu. Gamzeleri, gözleri, inci andıran dişleri. Ben ömrümde böyle duru bir güzellik görmemiştim. Elimi işaret ederek kalem sol elinde deyip o masum gülüşüyle yüzüme bakıyordu. Hadi ya deyip ben de gülmeye başladım. Kalem ona verince birazdan getiririm dedi. Kız arkadaşıyla oturduğu masada bir şeyler yazıp çizdiler. Sonra da gitmek için hazırlandılar. Tam kafeden çıkacakken geri dönüp masama yaklaştı. Kalemi uzatıp teşekkür etti. Buyurun bir kahve ısmarlayayım dedim. Maalesef vaktimiz yok. Borcunuz olsun dedi. Bari adını söyle deyince tebessüm edip Gamze dedi ve koşarak arkadaşına yetişti. Öylece kala kaldım. Elim ayağım heyecandan titriyordu. Bir yandan da içim buruktu. Onu nasıl bulacaktım? Hakkında hiçbir şey bilmiyordum ki. Kitaplarımı toplayıp eve gittim. O kalem benim için artık çok değerliydi. Onu bir hazine gibi özel bir kutuya koydum.
Ben galiba aşık olmuştum. Günlerce okul çıkışı kafeye gittim. Belki gelir, belki yeniden karşılaşırız dedim ama maalesef gelmedi. Aradan bir ay kadar geçti. Sınavları atlatmıştık. Gayet iyi geçmişti. Hem stresimizi atmak hem de dinlenmek için arkadaşlarla kamp yapmaya karar verdik. Kubilay zaten Bursa'da yaşıyordu. Babasının arabasını sürekli kendisi kullanıyordu. Araba sıkıntımız yoktu. Gerekli her şeyi hazırladıktan sonra ertesi gün yola koyulduk. Rotayı da zaten Kubilay çizmişti. Barak Fakih köyünden tepelere doğru çıkacağız. Orman, yeşillik, temiz hava. Daha ne olsun dedi. Dağların eteklerine mi çıkacağız yani? Doğru mu anladık diye tekrar sorduk. Evet dedi. Faruk telaşlı bir ses tonuyla, oğlum deli misin? Ya yabani hayvan çıkarsa? Çadırları da bizde parçalarlar dedi. Kubilay kahkaha atarak, korkma Faruk'cum, bagajda av tüfeğimiz var. Bir şey olmaz deyince ikimiz de derin bir oh çektik. Barak Fakih tabelasını görünce yaklaştığımızı anlamıştık. Köyün içine biraz turladık. Kubilay köyde oturan birkaç akrabasına selam verdikten sonra başka bir yola saptı ve nihayet yarım saatlik bir tırmanışın ardından kamp alanına vardık. Orman içinde ağaçların çok da yakın olmadığı düzlük bir yer bulup çadırları kurduk. Ateş için odun toplayıp yemek yedik. Gece geç saatlere kadar kamp ateşinin başında oturduk. Faruk'la Kubilay çok fazla alkol aldıkları için çadırlarına geçip sızdılar. Benim uykum yoktu. Ay ışığı etrafı öyle güzel aydınlatıyordu ki. Yabani hayvanlardan korkum olmasaydı yürüyüş yapardım dedim. Gecenin ve karanlığın o eşsiz sesini dinlerken orman tarafından sandığım sesler geldi. Sesleri kulak kabarttığımda bunların gülüşmeler, kahkahalar, çocuk sesleri olduğunu anladım. Bu sesler de neyin nesiydi? İleride birileri kamp mı yapıyor acaba diye söylendim. Gidip bakayım mı? Yok ya, gerek yok derken ne olduğunu bayağı merak edip elime bir odun parçası ve küçük fener alıp sesin geldiği yöne doğru temkinli adımlarla ilerlemeye başladım. Her ilerleyişimde ses biraz daha da yaklaşıyordu. Fakat ben asla sesin kaynağını bulamıyordum. Hesaplarıma göre kırk dakika kadar yürümüştüm. Aklıma telefonun saatine bakmak geldi. Ama telefonumu çadırda unuttuğumu fark ettim. Sesleri o kadar çok merak ediyordum ki geri dönmek aklım ucundan bile geçmiyordu. Biraz daha ilerledikten sonra ağaçların arasından bir ışık hüzmesi süzüldü. Işığı gördüğüm gibi düşünmeden o tarafa doğru hızlıca ilerledim. İki katlı ahşap bir ev karşıma çıktı. Bahçesinde masalar kurulmuş. Kadın erkek, genç yaşlı, çocuk, bir sürü insan oturmuş. Yemek yiyip eğleniyorlardı. Ağaç dallarına ve evin dışına onlarca eski fenerler asılmış. Bahçenin orta yerinde meydan ateşi yanıyordu. Üç tane büyük kara kazan kaynıyor.
Etrafa mis gibi yemek kokuları yayıyorlardı. Bahçeye doğru yürüyüp merhaba dedim. Herkes bana doğru baktı. Yüz ifadeleri, gözleri, ağızları, burunları, hatta dişleri öylesine farklıydı ki. Ateşin başındaki kadınlar büyük bakır taslara kazanla yemek koydular. Herkes tek sıra halinde tasları sırayla alıp yerlerine oturdular ve yemeğe başladılar. Nedense hepsinin keyfi kaçmış. Bana öfkeyle bakıyorlardı. Ateşin başındaki kadın, yeni gelen, gel al yemeğini diyerek elindeki tası bana uzattı. Gördüğüm şey beni dehşete düşürmüştü. Tasın içinde insan cenini vardı. Bir insana ait cenini kazanda haşlamışlar. Bu nasıl bir vahşetti? Tasın içindeki şeye bakarken etraf bir anda pis kokular sardı. Midem bulandı. Tası elimden attığım gibi öğürmeye başlayarak istifra ettim. Ev ahalisinin hepsi bana doğru bakıp pis pis gülmeye başladılar. Bir kapı gıcırtı sesiyle arkamı döndüm. Evin büyük tahta kapısı açıldı. Siyah gelinlik giymiş bir kızla, kolunda uzunca boylu, çirkin bir damat. Kızın başı önde, çirkin adam başı ise gururla yukarıdaydı. Kıza baktığımda şoka girdim. Aman Allah'ım, gördüklerim hayretin ve dehşetin daha da ötesindeydi. Üzüntü, korku, heyecan. Bütün duygularım o an birbirine karıştı. Bugünlerce peşine düştüm. Aklımdan çıkaramadım Gamze'ydi. Gamze bahçeye girip başını kaldırdı. Onunla göz göze gelince o da beni tanıdı. Beni görür görmez gözleri parlayarak bana, yalvarırım beni kurtar. Beni kaçırdılar. Zorla evlendiriyorlar. Kendi alemlerini alacaklar dedi. Gamze, telefonum yok. Gidip yardım getireceğim dedim. Hayır, hayır. Bu öyle bir şey değil. Çınarlı köyünde Hüddam Yakup bul. O bizi kurtarır. Unutma, Çınarlı köyü, Hüddam Yakup diye bağırdı. Son duyduğum cümleler bunlardı. Gamze'yi evin içine çekiştirerek götürdüler. Gamze için hamle yapacağım sırada bahçedeki herkes öfkeyle yerinden kalkıp üzerime doğru yürürken başıma görmediğim bir tarafından darbe aldım. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda ay ışığı bulanıktı ve bir silüet ve tam algılayamadığım bir ses vardı. Birkaç dakika sonra sesler ve görüntü netleşmeye başladı. Kalk evlat kalk. İyi misin? Yürüyebilir misin diyen biri vardı. Ama sen, sen dinlenme tesisindeki amcasın. Beni nasıl buldun? Gamze nerede? Düğün evi nerede diye panikle ayaklanmaya çalıştım. Adam bana dur sakin ol. O gördüklerin şimdi burada değil. Hadi kalk. Arkadaşlarını götüreyim seni dedi. Kalkıp amcanın koluna girdim. Yol boyu sorular sordum. Ama birine bile cevap vermedi. Beni o tesiste sen kurtardın. Eğer çay almak için göndermeseydin o arabanın altına kalıp can verirdim. Sağ kalma şansım yoktu. Nesin sen? Kimsin? Hızır falan mısın? Niye cevap vermiyorsun amca diye haykırdım. Psikolojim o kadar bozulmuştu ki İmdadıma ikinci kez yetişen bu nur yüzlü adamı resmen azarlıyordum. Amca beni çadırın yanına oturtup su verdi.
Ben su içmek için başımı kaldırıp indirene kadar amca kayboldu. Etrafı ne kadar kontrol etsem de maalesef adamı göremedim. Giderken de ses çıkarmamıştı. Artık delirmek üzereydim. Yaşadıklarım rüya mıydı? Yoksa halüsinasyon mu gördüm? Alkol ya da madde de kullanmıyordum. Elim başıma götürdüm. Canım acıdı. Elime baktığımda elim kan olmuştu. Demek ki yaşadıklarım ne hayaldi ne de rüya. Tabii eğer şizofren değilsem. Yaşadıklarımı tekrar düşündüm. Her ayrıntıyı hatırlamaya çalıştım. Gamze'nin orada ne işi vardı? Ben orayı nasıl buldum? Sonra Gamze'nin söyledikleri aklıma geldi. Çınarlı köyüne git. Hüddam, Yakup'u bul. Bütün bunlar gerçek miydi? Ben bunları düşünürken neredeyse sabah olmak üzereydi. Biraz yatıp dinlendim. Uyandığımda dışarıdan sesler geliyordu. Çocuklar kalkıp kahvaltı hazırlamışlar. Çadırdan çıkıp onlara her şeyi anlattım. Tabii ki de inanmadılar. Hatta dalga geçtiler. Bizden kalanları sen mi içtin dediler. Kafamdaki yarayı gösterip bu da mı hayal dedim. Kahvaltıdan sonra gidelim. O köyü ve Hüddam'ı bulalım. Eğer öyle biri yoksa söz veriyorum. Yarın direkt psikoloğa gideceğim dedim. Acınası bir tavırla yüzüme bakıp tamam kardeşim gideriz o köye. Dert etme dediler. Kahvaltıdan sonra toparlanıp yola çıktık. İnternetten Çınarlı Köyü'nün yol tarifini bulup o yöne hareket ettik. Bursa'da ama bize çok uzak olan, ters kalan bir ilçeydi. Yaklaşık iki saat sürmüştü köyü bulmamız ama nihayet varmıştık. Köy meydanına girip kahvedekilere selam verip Hüddam ya da Hoca Yakup'un evini arıyoruz. Nerede bulabiliriz diye sorduk. Burada şu anda öyle biri yaşamıyor. yirmi sene önce vefat etti. O da zaten hoca falan değildi. Define, hile hurda işlerini kovalayan biriydi. Alacaklarından biri bıçakla yaraladı. Kan kaybından öldü. Başka da köyde Yakup yok dediler. Bütün umutlarım sönmüştü. Teşekkür edip arabaya binecekken traktörle geçen bir amca yanımıza durup "Selamun aleyküm gençler, hayırdır" dedi. Biz de durumu anlattık. İznik'te de Çınarlı köy var. Ama orada köylerin isimleri de değişmiş olabilir. Bir araştırın dedi. Amcaya teşekkür edip arabaya bindik. Kubilay çaresizliğimin farkındaydı. Eve gidelim, dinlenelim. Söz veriyorum kardeşim. O köyü yarın bulacağım. Merak etme dedi. Faruk da aynı şekilde bana moral verdi. Eve gidip yemek yedik. Yaşadıklarımı, Gamze'yi, hatta dinlenme tesisindeki olayı, amcayı tekrar detaylıca konuştuk. Geç saate kadar oturmuştuk. Salondaki çekyatlara yatak hazırladım. Faruk'la Kubilay uyudu. Ben de odama çekildim. İşin içinden çıkamadığım için beynim yorulmuştu. Uyumuşum. Bir gürültüyle uyandım. Kalkıp ışığı yaktım. Odamda çalışma masamın üzerinde duran annem, babam ve dedemin olduğu çerçeveli resim yere düşmüş, camı parçalanmıştı. Daha da kötüsü dedemin yüzü sanki çakmakla tutuşturulmuş gibi yüzü yanmıştı.
Bu nasıl olmuş diye düşündüm. Ama anlam veremedim. Hem korkumu yenmek hem de dudaklarım kuruduğu için mutfağa gidip su içmek istedim. Mutfağın lamba düğmesine bastığımda masanın üzerinde kapağı yarı açık olan bir tabut duruyordu. Tabutu görür görmez dona kaldım. Bütün vücudum kilitlenmiş gibiydi. Merakım korkumdan bir adım öndeydi. Yavaşça gidip tabutun kapağını tam açtım. Kefene sarılmış ama yüzü açık olan bir ceset vardı. Gözleri oyulmuş, gözlerin çukurlarının olduğu yerden kurtçuklar çıkıyordu. Bedeni neredeyse çürümeye yüz tutmuştu. Tabutun içinde yatan Mefta dedemdi. Kendimi geri çekip çığlık attım. Faruk'la Kubilay yataklarından fırlamış. Ne oldu diye yanıma koştular. Parmağımla masanın üzerini gösterdim. Ne var orada diyorlardı. Belli ki benim gördüğüm onlar görmüyordu. Kubilay bir bardak su içirip sakinleşmemi sağladı. Sakinleşince onlara olanları anlattım. Benim odama gittik. Yerdeki resmi onlara gösterdim. Masanın üzerindeki tabutu görmediniz ama bunu görüyor musunuz dedim. Onlar da hayretle evet bu deden mi? Yüzü yanmış dediler. Evet dedim. Biz yerdeki resimle çerçeveleri kaldırırken mutfaktan bir kırılma sesi daha geldi. Koşarak mutfağa geldik. Tezgahın üzerindeki kapaklı kristal şekerlik yere düşmüş ve kırılmıştı. Biri onu yere atmadığı sürece kendinden düşüp kırılması mümkün değildi ve aynı ses salondan da geldi. Duvarda çerçeveli varaklı büyük bir tablo vardı. O yere düşmüştü. Bu sefer de Faruk korkarak hadi bu evden çıkalım. Bu evi cinler basmış dedi. Kubilay soğukkanlılıkla sakin olun, dua okuyun. Sadece dua okuyun dedi. Mutfak masasının sandalyelerine oturup üçümüz de el açıp dua ettik. O an ben neredeyse Kur'an'ı aklımdan hatmederken Faruk'la Kubilay da bildikleri bütün duaları okuyorlardı. Bir ara gözüm mutfağın kapısına kaydı. Saniyelik birini orada görür gibi oldum. Anında kayboldu. Çocuklara çaktırmadan dua etmeye devam ettim. Ben gözümü oradan çektiğim an bir şey oraya geliyordu. Biz çaresizce orada dua okurken sabah ezan okunmaya başladı. Kubilay bize, bakın gençler, gerçekten bu bir cin musallatı olabilir. Eğer öyleyse şu an evden gitmiş olmaları lazım. Çünkü hiçbir cin sabah ezanından sonra bir evde barınamaz dedi. İkisi de bana bakıp, oğlum sen ormanda neye bulaştın böyle dediler. Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Ne olduğunu bir anlasam. Sabah ola, hayrola dedim. Kendimize kahve yapıp balkonda sabahlamasını bekledik. Gün ağarınca da üzerimizi değiştirip yola koyulduk. İznik'teki o köyü bulmamız gerekiyordu. Arabanın yakıtını doldurduktan sonra yola koyulduk. İznik merkeze geldiğimizde oradaki herkese Çınarlı köyünü sorduk. Bilen çıkmadı ama bir tostçu esnaf kendisinin o köyden olduğunu ve köyün isminin on beş yıl önce değiştiğini söyledi. Köyün şimdiki adını bir kağıda yazıp Hüddam Yakup'u da tanıdığını söyleyerek şimdi Yakup Hoca'nın evini tarif etsem bulamazsınız. Köyün girişinde bir bakkal var.
Bakkala sorarsanız o size tarif eder. Ayrıca Tostçu Musa'nın selam verdiğim. O beni tanır dedi. Musa abiye teşekkür edip köyün yolunu tuttuk. Pek uzun olmayan bir yolculuktan sonra nihayet köy tabelasını gördük. Yavaş şekilde köy meydanına doğru ilerledik. Dediği bakkalı da bulup Tostçu Musa abinin selamını ileterek Hüddam Yakup'un evini sorduk. Bakkal sağ olsun bizi hocanın evinin kapısına kadar götürdü. Bakkal gittikten sonra bahçeye girip evin kapısını çaldık. Yalnız kapıyı defalarca kez çalmamıza rağmen kimse kapıya çıkmadı. Ne yapalım diye kendi aramızda konuşurken Kubilay evin önündeki sedirleri göstererek buraya kadar geldik, geri dönemeyiz, şuraya oturup bekleyelim dedi. Evin önündeki sedirlere oturup beklemeye başladık. Beklemekten başka çaremiz yoktu. Belki bahçedeydi ya da çarşıya gitmişti. Yaklaşık bir saat kadar bekledik. Nihayet bahçe kapısından bir adam girdi. Yaşlı, tonton, beyaz tenli bir amcaydı. Bize şaşkınlıkla bakıp buyurun gençler dedi. Yakup amca siz misiniz dedik. Evet de siz kimsiniz evlatlarım? Hayırlar ola. Ne işiniz var burada dedi. Vallahi amca pek hayır değil. Başımıza biraz dert var ve nereden başlayacağım bilmiyorum. Sizin adınız verildi. Sizi bulmam istendi. Bize yardım etse etse size dersiniz dedim. Hoca gözlerini benden ayırmadan kenarda duran sandalyeyi sedirin önüne çekip oturun bakalım dedi. Biz oturunca hepimize baktıktan sonra şimdi bana her şeyi en başından itibaren anlatın dedi. Ben başımdan geçen, olup biten her şeyi birebir anlattım. Amcanın gözleri büyümüştü. Beni baştan aşağı süzdükten sonra yoksa sen Tahir'in oğlunun torunu musun dedi. Evet de. Bunu nereden anladın hocam? Tanıyor musun büyük dedemi dedim. Rize'den geldim dedin ya evladım. Anladım dedi. Bizi evin içine buyur etti. Yakup Hoca'ya ne olur bana her şeyi anlat. Ben neyin içindeyim böyle? Ne yaşıyorum dedim. Dur evladım dur. Bir soluklanalım hele. Her şeyi anlatacağım dedi. Arkadaşlarıma farklı bir odaya geçmelerini söyleyerek beni küçük bir odaya götürdü. Her yerde dualar asılıydı. Yerlerde kilimler, minderler vardı. Köşede eski ahşap bir kitaplık vardı. O kadar çok kitap vardı ki. Onlardan birini çekip aldı ve karşıma oturdu. Uzun uzun dualar okuyup yüzüme üfledi. Bak evladım, benim bir yardımcım var. Ama akşam ezanı okunmadan buraya gelemez. Onun yardımı olmadan da hiçbir şey yapamayız. Ama ne olup bittiğini az çok tahmin edebiliyorum. Bunu bilmek zor değil dedi. Neymiş amca? Lütfen anlatın dedim. Bak evladım, ben de aslında Rizeliyim. Senin dedenin babası, yani büyük deden Tahir, benim en yakın dostumdu. O da benim gibi hüddamdı. Yani Allah dostuydu.
Ben şu an seksen beş yaşındayım. Düşün, kaç yıl geçmiş aradan. Senin deden, yani babanın babası, çocuğu olmadığı için her yol denedi. Bizim yan köyde büyücü kılıklı, kafir cinlerle anlaşan ve insanların parasını yiyen bir adamdan yardım aldı. Tabii Tahir'in bundan haberi yoktu. Gizlice yapmış ve o şarlatanın yardımıyla karısı hamile kaldı. Baban dünyaya sağ salim geldi. Fakat o şarlatanın yardım aldığı kafir cinlere adak olarak Osman'dan doğacak erkek çocuğu, yani seni adak olarak verdi. Tabii dedenin bundan haberi yoktu. Bu o şarlatanın oyunuydu. Dedenden bir sürü altın ziynet eşyası ve para almış. Bunlarla cinlere adak vereceğini söylemiş ama onun yerine seni adak etmiş. Tahir deden de ben de bunları öğrendikten sonra senin dedeni cezalandırdık. Pişman da oldu ama yapacak bir şey yoktu. Tek çözüm senin belli bir yaşa geldiğinde bir yuttam ailesinden doğacak kızla evlenmendi. Yani benim oğlumun torunuyla. Seni cinler alemine götürmesinler. Bedel olarak seni almasınlar diye Tahir dedenle bizim aramızda yaptığımız bir anlaşmaydı. Ancak seni cinlerden bu şekilde koruyabilirdik. Benim oğlumun torunu Gamze, yani kaçırıldığını gördüğün kız. Gamze'yi bir şekilde bulacağını, kaderini sizi birbirine bağlayacağını biliyordum. Fakat torunum kaçırıldığından haberim yoktu. Üniversite okumak için şehir merkezine gitmişti. Orada tek yaşıyordu. Demek ki kader sizi bir şekilde birbirinize karşılaştırmış. Kafirler de bu anlaşma bozulsun diye onu kaçırmış olmalı. Seni dinlenme tesisinde koruyan da, ormanın içinde bulup çadırına getiren de benim yardımcım Saha'ydı. Eğer torunum o aleme geçmediyse Saha onu bulup muhakkak getirecektir. Nasıl ki onlar torunumu kaçırıp götürdülerse Saha da onların elinden torunumu kurtarıp buraya getirecek dedi. Peki hocam, Saha o gece oradaysa nasıl Gamze'yi kurtaramadı ki diye sordum. Bak evladım, onlar o kadar uyanık varlıklar ki Saha'nın kokusunu dahi aldıkları an oradan uzaklaşırlar. Zaten sürekli yer değiştiriyorlar. Senin o köye gidip onları bulman tesadüf değildi. Bu kesinlikle onların bir oyunuydu. Sana karşılık Gamze'yi aldılar. Ama seni de almak istediler. Çünkü asıl hedef sensin. Torunumu da sana karşı yem olarak kullandılar dedi. Yakup Hoca ile konuşurken nihayet akşam ezanı okunmuştu. Akşam yemeğimizi yedik ve hoca ile birlikte saf tutup namaz kıldık. Hep birlikte öylece otururken Yakup Hoca sahaya çağırmanın vakti geldi. Bakalım neler öğreneceğiz dedi. Yakup Hoca saha dediği an arkamda bir esinti hissettim. Arkamı döndüğümde saha oradaydı. Yani beni koruyan o Rahman için. Saha Yakup Hoca'nın yanına geldi. Yakup Hoca ona olanları biliyorsun. Torunum nerede? Onu bulabildim dedi. Saha başını öne eğerek evet efendim. Torununuzu bulabildim. Ancak onu benden sürekli olarak gizledikleri için kurtaramadım.
Kendi alemlerine de hala almadılar. Amaçları Tahir'i tuzağa çekip aralarına almak. Hem bedel ödenmiş olacak hem de Gamze'yi kendi alemlerine çekerek daha da güçlenecekler dedi. Saha anlatmasını bitirdikten sonra Yakup Hoca bana bakıp İbranice olduğunu tahmin ettiğim bir dilde Saha ile konuşmaya başladı. Sanırım konuştuklarını anlamamızı istemiyordu. Konuşma biter bitmez Saha bir anda ortadan kayboldu. Yakup Hocam, Saha nereye gitti dedim. Büyük bir savaş evlat. Büyük bir savaşa. Onun da yardımcıları var. Yardımcılarını alıp tespit ettikleri yere gidecekler ve Gamze'yi oradan kurtaracaklar dedi. Peki ya yine peşimize düşerlerse dedim. Merak etme oğlum. Gamze ile senin bu evde nikahınızı kıyacağım. Sonrasında da sizi onlara karşı görünmez bir hale getireceğim. Yani size bir koruma kalkanı yapacağım. Bu sayede musallat ortadan kalkmış olacak dedi. Peki ya bedel ne olacak? Ya benim çocuklarıma da dokunurlarsa dedim. Yapamazlar evladım. Sizden doğacak çocuklara da asla zarar veremezler. Çünkü sizin gibi onlar da ömür boyunca korunacaklar dedi. Yakup Hoca'nın söyledikleri içime su serpmişti. Hem aşık olduğum kızla evlenecektim hem de bu musallat üzerimden kalkacaktı. Yakup Hoca yüzüme tebessümle bakıp Tahir evladım, sen Tahir Hüddam'ın torunusun. Onun genlerini ve kanını taşıyorsun. Onun gibi bir hüddam olmak ister misin dedi. Şaşırmıştım. Nasıl yani hocam? Ben de böyle ilim sahibi bir hoca olabilir miyim dedim. Tabii ki olabilirsin. Dedim ya, sen onun kanını taşıyorsun. Hem bakım yaparken fark ettim ki sende bu ilmi öğrenecek güç ve kudret var. Ve en önemlisi göz perden açık. Sana bu ilmi öğretmeye, el vermeye belki benim ömrüm yetmeyebilir ama Saha her zaman senin yanında olacak ve sen hüddam olana kadar seni eğitebilir dedi. O an karmaşık duygular içerisine girdim. Bunu yapabilir miydim? Böyle bir sorumluluğun altından kalkabilir miydim? Ben kendi içimde kendimle tartışırken bunu başarabileceğim hissi içime hasıl oldu. Bunu yapabilirdim. Büyük dedemin mirasını alabilir, hak yolunda ömrümü geçirebilirdim. Yakup Hoca'ya bakıp öğrenciniz olmayı kabul ediyorum dedim. Yakup Hoca sırtımı sıvazlayıp bana sarıldı. O zaman aramıza hoş geldin genç Hüddam Tahir dedi. İşte hüddam olmaya o zaman karar verdim. Kubilay ile Faruk bana hakkında hayırlısı olsun. İnşallah Allah seni kötülerin şerrinden koruyup gözetir dediler. Kubilay ile Faruk'a sarılıp biz hep dost kalacağız. Yollarımız ayrılabilir ama kalbimiz hep bir olacak dedim. Kendi aramızda konuştuktan sonra Yakup Hoca bize Kur'an okuyalım, hayırlısını dileyelim dedi. Dualar eşliğinde beklerken neredeyse dört saat kadar geçmişti. Gergin bir bekleyişin içindeydik. Kapı çaldı. Yalnız son dakikalarda Yakup Hoca'nın yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Sanırım sahadan haber alıyordu. Kapı çalınca yerimden fırladığım gibi kapıyı açtım. Karşımda Gamze duruyordu. Perişan haldeydi. Ağlayarak boynuma sarıldı. Sonra ardımdan gelen Yakup amcaya sarıldı.
Hadi kızım sen yıkan paklan, abdestini al ve güzelce giyin gel dedi. Gamze bunları yaparken biz de abdestimizi alıp şükür namazlarını kıldık. Yakup Hoca o gece bizim imam nikahımızı kıydı. Bizi ömür boyu birbirimize bağladığını söyledi. Okuldan izin alıp memlekete gittim. Ailemle konuşup durumu anlattım. Dedem benden defalarca kez özür diledi. Aslında dedeme kızgın değildim. Sadece bunu benden neden sakladı diye sinirleniyordum. Çaresi olunca insan her şeyi yapıyor. Ben de dedemi affettim. Olaylar ayyuka çıkınca adam akıllı çikolatamızı çiçeğimizi aldık. Gamze'ye gidip ailesinden istedik. Gamze ile resmi nikahımızı da yaptık. Ailemin de desteğiyle hem okuyor hem de evliliğimizi sürdürdük. Ben bu arada hüddamlık eğitimine ara vermeden devam ediyordum. Hem sahadan hem de Yakup Hoca'dan her gün farklı şeyler öğreniyordum. Maalesef ki Yakup dedeyi üniversiteyi bitirdikten sonra kaybettik. Ardından da dedemi. Yakup Hoca vefat ettikten sonra sahadan hüddamlık dersleri almaya devam ediyorum. Umarım büyük dedem Tahir ve Yakup Hocam gibi iyi bir hüddam olurum.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.